Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Şans Topu çekilişine hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam Şans Topu çekilişine özel sağ tarafında görmüş olduğunuz ilk küremizde 34 top yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ayhan Utkan, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, şans topu çekilişine geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. Çekilişimiz iki ayrı makinede gerçekleşecek. Sizler de görüyorsunuz. Öncelikle sağ tarafındaki ilk makinemizde 34 top içerisinden makine sizler için 5 şanslı numara belirleyecek. Sol tarafındaki ikinci makinemizde de 14 top içerisinden yalnızca 1 şanslı numara makine tarafından belirleniyor olacak. Sizler 5 artı 1 şanslı numarayı doğru bildiğinizde büyük ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Bu akşam şans topu çekilişimizin büyük ikramiyesini açıklıyorum. 539.494 TL'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Heyecanla bekliyoruz efendim. Şu anda saatler 20.02'yi gösteriyor. Şans topu çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekiliş el değmeden gerçekleşecek. Sağ tarafımızdaki ilk küremizle çekilişe başlayacağız. 34 top içerisinden makine öncelikle sizler için 5 şanslı numara belirleyecek.
İlk şanslı numaramız 21. Değerli izleyenler, bu arada tüm çekilişlerimiz Milli Piyango TV YouTube ve millipiyangoonline.com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. 14, ikinci şanslı numaramız. Bu arada bir hatırlatma daha yapalım. Şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. 24, üçüncü şanslı numaramız. İlk makinemiz için son iki şanslı numaramız kaldı. Saatler 20.04. 26, dördüncü şanslı numaramız. Bu arada çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyerek birden fazla çekilişe katılabilir. Böylece şansınızı da arttırabilirsiniz. Şans topu çekilişimizde heyecan devam ediyor. Şu anda canlı yayındayız. İlk makinemiz tarafından belirlenecek 5. şanslı numaramızı bekliyoruz heyecanla. 1 5. şanslı numaramızda. Evet, saatler 20.05. Milli Piyango TV, YouTube ve millipiyangoonline.com sayfalarında şu anda canlı yayındayız. İlk makine çekilişimizi tamamladık. Numaralarımız belli oldu. Şimdi çekilişimize sol tarafımızdaki ikinci makinemizle devam ediyor olacağız. 14 top içerisinden yalnızca bir şanslı numara makine tarafından belirleniyor olacak. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz her zaman olduğu gibi el değmeden gerçekleşecek. 5 artı 1 şanslı numarayı doğru bildiğinizde 539.494 TL ikramiyeyi kazanabileceksiniz.
İkinci makinemiz tarafından belirlenen numaramız da 12. Evet, şans topu çekilişimizin kazanan numaralarını sizlere tekrar etmek istiyorum. 1, 14, 21, 24, 26 ilk makinemiz tarafından belirlenen 5 şanslı numaramız, ikinci makinemiz tarafından belirlenen numaramız 12 ve büyük ikramiyemiz 539.494 TL'dir. Çekiliş heyetine teşekkür ediyoruz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Değerli izleyenler, şans topu çekilişimiz bu akşam da sona erdi. Her çarşamba ve pazar günleri saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde çekilişimiz devam ediyor. Bu akşam 21.30'da Süper Loto çekilişi heyecanıyla tekrar sizlerle buluşacağım. 21.30'da görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.